Naturel Beauty T V kanalımıza hoş geldiniz. Evde kolayca yapabileceğiniz sağlıklı bakım ürünleri ve daha birçok bilgi kanalımızda. Bizi takip edin. Beyaz sabundan sağlıklı çamaşır deterjanı yapımı. Merhaba. Bugün sizlerle evde tamamen doğal malzemelerle sağlıklı ve etkili bir çamaşır deterjanı nasıl yapılır adım adım paylaşacağım. Marketlerde satılan deterjanlar genellikle kimyasal içeriklerle dolu olurken biz burada beyaz sabun kullanarak çevre dostu ve cildimize zarar vermeyen bir alternatif üreteceğiz. Üstelik oldukça ekonomik. Hadi hemen malzemelerle başlayalım. Malzemeler: Git bir adet beyaz sabun, tercihen doğal ve katkısız, bir su bardağı çamaşır sodası, sodyum karbonat, bir su bardağı boraks, opsiyonel, ekstra temizlik gücü için beş litre sıcak su, on ya da on beş damla lavanta yağı veya limon yağı, hoş koku ve antibakteriyel etki için. Yapılışı: Beyaz sabunu rendeleyin. Öncelikle beyaz sabunumuzu ince bir rendeyle rendeliyoruz. Ne kadar ince olursa sıcak suda o kadar kolay erir. Sabunu sıcak suyla karıştırın. Büyük bir tencere veya ısıya dayanıklı kapta beş litre sıcak suyu hazırlıyoruz. Üzerine rendelenmiş sabunu ekleyerek tahta bir kaşıkla karıştırıyoruz. Sabunun tamamen erimesini sağlıyoruz. Çamaşır sodası ve boraks ekleyin. Sabun tamamen eridikten sonra çamaşır sodasını ekliyoruz. Bu deterjanın temizleme gücünü artıracaktır. Eğer ekstra güçlü bir temizlik istiyorsanız boraks da ekleyebilirsiniz. Karışımı iyice karıştırıyoruz. Hoş koku ve antibakteriyel etki için esansiyel yağ ekleyin. Eğer çamaşır deterjanınızın güzel kokmasını istiyorsanız lavanta yağı, limon yağı veya çay ağacı yağı gibi doğal yağlardan birkaç damla ekleyebilirsiniz. Deterjanı dinlendirin ve saklayın. Karışımı soğumaya bırakıyoruz. Birkaç saat içinde kıvamı yoğunlaşacaktır. Daha sonra bir cam kavanoz veya eski bir deterjan kabına aktarıyoruz. Kullanıma hazır hale geldi. Kullanımı: Çamaşır makinenizin deterjan gözüne yarım su bardağı kadar ekleyerek kullanabilirsiniz. Beyaz ve renkli çamaşırlarda güvenle kullanabilirsiniz. Çamaşırların daha yumuşak olması için yumuşatıcı yerine sirke kullanabilirsiniz. Ve işte evde kendi sağlıklı çamaşır deterjanınızı yaptınız. Kimyasal içermeyen, doğa dostu ve cildiniz için zararsız bu tarifle hem tasarruf edecek hem de çamaşırlarınızı tertemiz yapacaksınız. Bu tarz doğal tarifleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.